Merhabalar, KAYMEK Canlı Yayın Programı'na hoş geldiniz. Ben Fatma Aktamar, çocuk gelişimi öğretmeniyim. Bugün sizlere çocuklarda psikomotor gelişim konusunu anlatacağım. İlk olarak psikomotor nedir, onu öğrenelim. Psikomotor kelime anlamı olarak hareketi ifade etmektedir. Fiziksel büyüme ve merkezi sinir sisteminin gelişimine paralel olarak organizmanın isteme bağlı hareketlilik kazanmasına deriz. Dünyaya gelen her birey aslında anne karnında iken bu gelişimi göstermeye başlar. Dünyaya geldiğinde ise hızlanarak devam eder fiziksel gelişim. Önceleri refleks olarak e, gelişen bazı hareketler daha sonrasında e, hayatımızda sabit bir noktaya ulaşır ve kalıcı olarak devam eder. Bunlara psikomotor beceriler denir. Yani nefes alıp vermek ya da göz kırpmak gibi e, bazı reflekslerimiz bizim istemsizce oluşan reflekslerdir. Psikomotor gelişim kendi arasında bir sıraya e, ayrılmıştır. Üçe ayrılır. İlk olarak baştan ayağa, içten dışa, büyük kaslardan küçük kaslara doğrudur. Şimdi büyük kaslara e, bakacak olursak eğer, büyük kas psikomotor gelişim vücudun kaba hareketleri olarak adlandırılır. Yani çocukların bedenini kullanarak yaptığı hareketlerdir. Örnek verecek olursak emeklemesi, ayakta durması, koşması, yuvarlanması, tıp, zıplaması veyahut da tırmanması gibi birçok hareketleri kapsamaktadır. Küçük kas psikomotor gelişim ise ince kas hareketleri olarak ifade edebiliriz. Burada da çocukların el, kol veya parmak koordinasyonlarını kullanarak geliştirdiği, uyguladığı hareketlerdir. Örnek verecek olursak eğer tutması, kavraması ya da yazması, boyaması, yırtması, kesmesi gibi birçok etkinlikleri kapsamaktadır. Psikomotor yetenek vücudun bir ya da birden fazla e, organının e, bir araya gelerek oluşturduğu kas hareketleridir aslında.
Kendi arasında yine yetenekler altı gruba ayrılıyor. Burada dikkat, kuvvet, denge, tepki hızı, eşgüdüm yani koordinasyon ve esneklik olarak inceleyebiliriz. Her bir alanda çocukların ayrı ayrı geliştirdiği noktalar vardır burada. İlk olarak dikkat nedir? Duygularla düşüncelerimizi bir olay ve nesne üzerinde toplamaya deriz. Ee, çocuklara ise dikkat edin yerine dikkatle bak demeyi tercih etmeliyiz. Çünkü uyarılmadan çok model alırlar çocuklar. Yani bir çocuk parkta yürüyorsa, örnek verecek olursak eğer, e, koşma eğilimindedir ve e, çocuğa koşma düşersin dersek eğer biz onu bilinçaltına e, düşme eğilimini veriyoruz ve çocuk o esnada bunu gösterebiliyor. Onun yerine dikkatli yürü demeyi tercih etmeliyiz. Kuvvet nedir? Bir direnci yenebilme, ona karşı koyabilme becerisine deriz biz. Örnek verelim kuvvete şimdi. Koşma, atlama, tırmanma, hatta bir parmağın hareket ettirilmesi veya bir masanın kaldırılması bile bir kuvvet gerektirmektedir. Denge, belli bir yerde belli bir hareketi ve belli bir pozisyonu sürdürme olarak ifade edilir. Burada da yürüme, koşma, atlama gibi durumlarda dengenin buradaki yeri çok büyüktür aslında. Tepki hızı vücudun dışarıdan ya da içeriden gelen uyarıcılara karşı organizmanın on uyarıcılara tepki göstermesine diyoruz. Eşgüdüm yani koordinasyon, belli bir amaca ulaşabilmek için e, psikomotor hareketlerin devamlı, ahenkli ve uyumlu çalışmasına deriz biz. Örneğin dört ya da beş, e, altıya kadar olan süreçte çocukların yaptığı aktivitelerde göz koordinasyonu, parmak, el gibi e, eşgüdüm içerisinde organların birbirine koordine olduğunu bu şekilde daha rahat görebiliriz. Esneklik, vücudun öne, yana, geriye, arkaya ve benzeri yöne doğru eğilim göstermesidir. Özellikle ilk çocukluk döneminde e, vücuttaki e, kemikler kıkırdaksı yapıda olduğundan dolayı e, vücut daha esnektir. Ama beş sekiz yaşlarında bu esneklik sabit kalabilir. E, on iki on üç yaşlarında ise doruk noktaya ulaşmaktadır. Psikomotor gelişim dönemleri ilk olarak refleksif hareketler dönemi sıfır bir yaştır. Refleks ise, refleks ise bebeğin belli uyaranlara karşı gösterdiği davranışlar ve tepkiler olarak adlandırabiliriz.
Bebekler bedeninin çeşitli bölümlerini e, hareket ettirmeyi sağlayacak bir e, durumla ve bazı reflekslerle aslında dünyaya gelmektedirler. Bu e, en bilinen ve en çok en çok rastlanan refleksler ise e, kendi arasında yediye ayrılmaktadır. Moro, e, adımlama, daha sonra açıklayacağız. Arama, yakalama, kavrama, emme, Babinski ve göz kırpma olarak yedi kısma ayrılır. Moro, sıçrama refleksi olarak bilinir. E, bu refleks üç altı ay içerisinde kendiliğinden kaybolur. Yüksek bir ses işitince veya ani bir hareketle pozisyonu değiştirilince ortaya çıkan bir reflekstir. Adımlama, bebeğin ayak tabanının bir tanesini yere dokundurduğumuzda diğerini öne doğru e, eğilim göstermesidir. Atmak için eğilim göstermesidir. Aslında burada yaklaşık iki aylık olduğunda kaybolur ve bebeği gelişimsel olarak yürümeye hazırlamaktadır. Arama refleksi, bebeğin yanağına dokunduğumuzda kafasını o yöne doğru çevirmesine deriz. Burada biberonunu veya emziğini bu şekilde bulmasına yarayan bir reflekstir. Yakalama kavrama refleksi, bebeğin avucuna ya da ayak tabanına dokunduğumuzda veya herhangi bir cisim uzattığımızda parmakları içe doğru kıvrılır ve onu sıkıca kavrar. yirmi sekizinci haftada anne karnındayken başlar ve otuz altıncı haftadan daha büyük bebeklerde onun dokunduğumuzda eline veya ayak tabanına daha çok eline dokunduğumuz zaman çocuklar sıkıca kavrar ve kendisini tutarak gövdesini yukarı doğru kaldırmaya çalışır. Emme refleksi ise bebek henüz anne karnındayken aslında buna sahiptir. Hamilelik sırasında ise genellikle ultrason görüntülerinde ebeveynler bebeklerinin baş parmaklarını emdiğini çoğu zaman görmüşlerdir. Aslında bu süreç beslenmek için çok önemlidir. Babinski refleksi, ayak tabanının belli bir uyaranla uyarılması sonucu bebeğin baş parmağının istemsizce geriye bükülmesi olarak tanımlayabiliriz. Bu da iki yaşına kadar kendiliğinden kaybolur. Göz kırpma refleksi ise bebeğin ışığı algılaması anne karnındayken başlamaktadır. altı ile sekizinci hafta arasında. Parlak bir ışığa ise göz kırpması veya kapatması, bu da doğumdan birkaç hafta sonra gelişmektedir. Ancak bebeklerin göz, göz bebeği küçük olduğu için bunu seçmek aslında zordur. E, refleks çünkü otomatik olarak gelişmektedir ve e, örneğin ışık tutulduğumuzda e, göz bebekleri küçülür kendiliğinden.
Bir nesneyi yakalamak istediğinde bir bebek e, gövdesini kullanarak kaba bir hareket sergilemektedir. Fakat bu hareket daha sonrasında geniş çapta e, bir harekete dönüşür ve istemli olarak bazı şeyleri yapmaya başlar. Ve birçok refleks ya zamanla kaybolur ya da kalıcı hale gelir. iki. İlkel hareketler dönemi bir iki yaş. E, bu hareketler ilk iki yılı kapsamaktadır. Örneğin bebeğin oturması, emeklemesi, ayakta durması gibi e, hareketlerdir bunlar. Bu hareketler yaşamın ilk iki yılında kemik, kas ve sinir sisteminin genellikle gelişiminin yanı sıra bebeğe sağlanan ortamın da önemi bu süreçte çok büyüktür. üç. Temel hareketler dönemi üç altı yaş, pardon iki altı yaş. Tüm çocukların ortak özellik taşıması için e, söylenilen temel beceriler olarak aslında adlandırılır. Bunlar koşma, atlama, sıçrama, e, topa vurma, yuvarlanma ve benzeri gibi hareketlerdir. E, genellikle beş altı yaş döneminde bu hareketler gelişmektedir. Çocuğun olgunlaşmasında daha iyi bir eğitim verilmesi, cesaretlendirilmesi ve alıştırma olanağının oluşturulmasının önemi burada çok büyüktür. Temel hareketler döneminde kazanılan psikomotor yetenekler, İlk olarak iki üç yaş büyük kas yeteneklerinin neler yapabileceğini görelim. Çift ayak sıçrar, destekle merdiven inebilir, duran topa tekme atabilir veyahut da öne takla atabilir. iki üç yaş küçük kas yetenekleri ipe boncuk dizebilir, kapı kolu açabilir, küp beş altı tane küpten kuleler yapabilir veyahut da kitabın sayfalarını tek tek çevirerek açabilir. üç dört yaş büyük kas yetenekleri topa tekme atar, parmağının ucunda yürüyebilir, salıncakta sallanabilir, kaydıraktan kayabilir aynı şekilde. E, ayaklarını değiştirerek merdivenlerden inebilir burada ya da havadan atılan topu tutabilir ve birçok örnek verebiliriz bunlara. üç dört yaş küçük kas yetenekleri e, parçalı yapbozları yapabilir, makasla kesim yapabilir, çizgiler üzerinde makasla kesebilir. dört beş yaş büyük kas yetenekleri değişik yönlerde koşabilir, denge üzerinde yürüyebilir ki e, okul öncesi kurumlarda bu tarz etkinlikleri pekiştirmek için bazı aktiviteler vardır. E, denge üzerinde çocukların o tutumunu sağlayabilmesi için e, oyunlar burada kurulabilir. E, çift ayak üzerinde on kere sıçrayabilir. E, sayısı artabilir ya da eksilebilir burada. Çocuğun gelişimsel yapısına göre değişiklik gösterir. altı kez ya da beş kez ya da yedi kez sıçrayabilir geriye. E, topu yakalayabilir bu süreçte.
dört beş yaş küçük kas yetenekleri, resim yaparken ev, ağaç, araba, çiçek ve benzeri resimleri çizebilir. Makasla basit olan şekilleri çizdiğimizde bunları kesebilir. beş altı yaş büyük kas yetenekleri denge ile ileri geri gibi yönlere yürüyebilir. Topu tutabilir iki eliyle veyahut da ip atlayabilir. Sopa ile topa vurabilir ya da paten kayabilir bu süreçte. İki tekerlekli bisiklete binebilir. Tamamen beden hareketlerini kullanan aktiviteleri yerine getirmeye başlamıştır. beş altı yaş küçük kas yetenekleri kalem tutabilir. Kalem tuttuğu anda renkli boyalarla resmi taşırmadan burada boyamayı artık öğrenmiştir. Bunu yapabilir. Resim kesebilir veya koşarken yerden herhangi bir nesneyi alabilir. Artık denge oturmuştur burada. dört. Sporla ilgili hareketler dönemi yedi on iki yaş. İlkokul çocukları yeni beceriler kazanmaktansa daha öğrendiği, önce öğrendikleri becerileri aktif hale getirip onları kullanmayı ve geliştirmeyi tercih ederler. Eğlence, spor etkinlikleri açısından katıldıkları faaliyetler, oyun, dans gibi aktiviteler burada önemlidir çocuklar için. Geliştirdikleri becerilerini birleştirerek özel bir forma dönüştürür ve bunu uygulamaya çalışırlar. Psikomotor gelişiminde bireysel farklılıklar ve önemi. Çocuğun gelişimi bireye ebeveynlerden geçen kalıtım ve çevrenin etkisiyle olmaktadır. Bu yüzden dolayı her bireyin kendine özel farklılıkları vardır gösterir. Psikomotor beceriler genellikle gözlenebilir beceriler oldukları için çocuklarda somut olarak biz bunları görebiliriz. Bu da çocuğun geç yürümesi ailenin aklına acaba bir problem mi var sorusunu getirmektedir. Oysa fiziksel bir sorun yoksa çocuğun geç yürümesi bir, bireysel olarak farklılık gösterebilir ve birkaç ay gecikebilir. Aileden kalıtsal olarak geçen özellikler her çocuğun boyuna veyahut da kemik, cinsiyet gibi yönlerine etkisi büyüktür. Psikomotor gelişimine uygun materyaller iki gruba ayrılıyor kendi arasında. Büyük kas gelişimi için uygun materyallere ilk önce örnekler verelim. Çeşitli toplar olabilir bunlar. İşte tenis topu, handbol topu, basit plastik toplar ve benzeri veyahut da halat.
E, araba ya da kamyon tekerlekleri, çemberler olabilir, işte jimnastik minderleri olabilir, e, boş olan variller olabilir, denge tahtası veya e, bahçe oyuncakları, kaydırak, salıncak, tahterevalli gibi bahçe oyuncakları e, ve benzeri olabilir. Küçük kas gelişimi için uygun materyaller, e, bez oyuncaklar, boş kutular, e, büyük renkli küpler, e, herhangi boncuklar, basit bloklar, kum havuzu veya kum oyuncakları gibi oyuncaklar, müzik aletleri, zil, tef, davul, marakas gibi e, aletler. Aynı şekilde ip, parmak boyası, oyun hamuru veyahut da düğmeli fermuarlı kıyafetler, e, el kuklaları, yapboz oyuncakları, keskin olmayan makaslar, kağıtlar ve benzeri birçok etkinlikler ise küçük kas gelişimi için uygun materyalleri örnektir. Bugün sizlere çocuklarda psikomotor gelişim konusunu anlattık. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.